Sevgili BÜNYAN otuz sekiz Haber takipçileri, bugün Kayseri Radar, Gezici Radar ekibi olarak yeniden Bünyan'dayız ve Burhanettin Hoca ile birlikteyiz. Efendim geçtiğimiz aylarda da, geçtiğimiz yılda Bünyan'a gelmiştik ama herhalde en şaşırdığımız ziyaretimiz bu gelişimiz oldu. Daha ilk adımımızı attığımız andan itibaren ilçede bir çehre değişmesi olduğunu söylememiz mümkün. Şu anda seyir terası yapılan alandayız Burhanettin Hoca ile birlikte. Belediye Başkanı'nı bekliyoruz. Biraz sonra Özkan Başkan da buraya gelecek. Vallahi bir teşekkür edeceğiz bu emekler, bu hizmetler için. Sayın Valimizin e, önderliğinde Büyükşehir Belediye'mizde Bünyan Belediyesi gerçekten ortak ve güzel bir çalışmaya imza atıyor. E, buradan Bünyan'a bakmak güzeldi ama cam terasla beraber biraz daha farklı bir boyut kazanacak bu güzellik. Güzelliğe yeni bir güzellik daha katılmış olacak. Ee, bizler de bugün Bünyan'ı bir kez daha tanıtmaya çalışacağız. Tabii ki dilimiz döndüğünce hem cam terasını hem Bünyan'da faaliyete geçen hanları ve tabii ki unutmadan söyleyelim, tırnak içinde söyleyelim, kadın kooperatifini sizler için anlatmaya çalışacağız. Yapılan değerli çalışmaları da, kıymetli çalışmaları da Bünyan'da olup bilmeyenler, görmeyenler için ya da Bünyan dışında olup da Bünyan hasreti çekenler için bizler anlatmaya gayret göstereceğiz. Ee, bir, bir hafta sonra, iki hafta sonra yayınlanır. Burhanettin Hoca'yı sıkıştırmayın efendim. Bu işin montajı, kurgusu biraz uzun sürüyor.
<laughs> Zaman alıyor.
Ee, kendisi de sağ olsun kırmıyor. Her seferinde bizimle beraber yola revan oluyor ve Bünyan'ı karış karış geziyoruz. Umarız keyifli bir program olur, keyifli bir çekim olur. Ee, hizmeti anlatmak, iltifat etmek tabii ki marifet iltifata tabidir.
Marifet iltifata tabi.
Bizler de bugün birazcık da biraz aslında bunu gerçekleştirmek için geldik ve bu güzellikleri de şöyle biraz su yüzüne çıkartabilirsek ne mutlu bize diyoruz. Burhanettin hocamıza da şimdiden teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok çok sağ olun.